İyi misin?
Pek iyi hissetmiyorum kendimi. Aklımdan çıkmıyor bir türlü.
Hangisi?
Haklı olabilme ihtimalin.
Haklıyım.
Nasıl emin olabilirsin böyle bir şeyden? Ya da söylediğin şeyin korkunçluğunun farkında değilsin herhalde.
Farkındayım.
O zaman umarım yanılıyorsundur. Yoksa
Yoksa ne?
bilmem. Deliririm herhalde. Yani insan böyle bir şeyle nasıl yaşar? Nasıl yüzleşir, nasıl kabullenir hiç bilmiyorum. Aklım almıyor. Baksana. Hiç tanımadığım bir adamla dağ başında oturmuş ailemden birinin beni öldürebileceğini konuşuyoruz. Nasıl delirmez ki insan?
Delirmek bazı insanlar için fırsat bayan. Keşke delirseydim dedim günler yaşadım.
Ne zaman mesela? Zeliş vurulduğunda mı?
Onu öyle kanlar içinde yatarken görünce o gün delirmediysem artık bana hiçbir şey olmaz.
Nasıl dayandım böyle bir acıya?
Hissedebileceğimin çok ötesindeydi.
Kusura bakma.
Yo. Alıştım artık.
Beni geri götüremez misin?
Sürüden ayrılanı kurt kapar bayan. Senin sürün artık benim. Anla bunu.
Niye yapıyorsun ki bunu? Niye o kadar değerliyim senin için?